Merhabalar, bu videoda 7-13 Aralık haftasında Koç, Boğa ve İkizler burçlarının nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Koç burcu ile hemen başlıyoruz. Gökyüzünde etkin olan, hafta genelinde etkin olan Uranüs, Plüton ve Mars arasındaki zorlayıcı T kare açı kalıbıyla birlikte özellikle ciddi ilişkiler alanınızda zorlayıcı bir takım enerjiler size yansıyor olacak. Öfke kontrolü yapmak, daha sakin iletişimde bulunmak ve olası sorunları anlayışla çözmeye çalışmaya bu hafta daha çok ihtiyacınız var sevgili Koç. Bu elbette ki sadece özel ilişkilerinizi ilgilendirmiyor. Yakın dostluklarınızı, çalıştığınız bir avukat, basın danışmanı varsa bu tip insanları da, yani ikili iş yaptığınız ortakları ve açıkçası kendi kimliğinizi işlerinizde paylaştığınız insanları da yakından ilgilendiriyor. İlişkiler alanında bir düzenleme haftasındasınız. Kendinize sonuç olarak yükselen burç yöneticiniz Mars olduğu için kendinizi daha yıkıcı, daha harekete geçici ve ipleri kopartan bir enerjide hissedebileceğiniz bir haftadasınız. Eğer kaybetmek istemediğiniz insanlar varsa lütfen sakinliğinizi korumaya hafta genelinde dikkat edin. Ve haftanın en önemli gökyüzü olaylarından biri 11 Aralık'ta gerçekleşecek olan Yay burcundaki yeni ay. Etkilerini artı eksi 3 ve 4 güne yaydığı için aslında hafta genelinde bu da etkili. Bir tarafta tek karenin zorlayıcı enerjileri devam ederken bu yeni ay ile birlikte hayata dair umutlarınızın bir taraftan da artabileceği, yurt dışı bağlantılı işler, eğitimler, seyahatler, hukuksal konularda başarılı sonuçlar elde edebileceğiniz bir zamandasınız. Basın yayın işleri de dahil. Kesinlikle özgürlük aşkınızın ve kendinizi bireysel olarak ortaya koyma arzunuzun son derece yüksek olduğu bir zamandasınız. Bu süreçte özellikle ikili ilişkilerdeki yeni başlangıçlar esasen destekleniyor. Dolayısıyla bekarsanız birçok flört teklifi alabilir ya da birileriyle olan ilişkilerinizi daha ciddi boyutlara taşıma kararı da alabilirsiniz. Devam eden ilişkiler açısından eğer ki bağlarınız kuvvetliyse ve ilk sorunda yıkılacak bir ilişkiniz yoksa açıkçası kutlama kararı alabilir, nişanlanabilir, evlilik bile düşünebileceğiniz bir zamandasınız. Bu da harika. Haftanın bir diğer önemli açısı Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesi ve Neptün'le uyumlu açı oluşturacak olması sevgili Koç. Bu açıyla birlikte özellikle finansal konularda yanılgılara karşı dikkatli olmanız gerekmekte. İlk kez başladığınız flörtler ve ilişkilerde de partnerinize hemen anlamlar yüklemek, iyi ya da kötü anlamda anlamlar yüklemek yerine onu tanıyıp ona güvenmeye biraz zaman ayırmanız gerekiyor. Dolayısıyla hafta genelinde para konularında ve ilk kez tanıştığınız insanları tanımak ve güvenmek anlamında da acele etmemeniz gerekiyor ama bu Venüs-Neptün üçgeni açıkçası sizi oldukça yumuşatacak, sakinleştirecek ve özellikle hafta sonuna doğru da daha romantik ilişkiler geliştirmenize katkı sağlıyor olacak sevgili Koç. Ve boğalara geldiğimizde Sevgili Boğa, hafta genelinde etkin olan Uranüs, Plüton ve Mars arasındaki etkileyici ve zorlayıcı T kareyle birlikte iş ilişkilerinizde ve sağlık alanınızda zorlayıcı etkiler almaya devam ediyorsunuz. İş ilişkileriniz özellikle etkilendiği için hemen yakıp yıkmak yerine daha sakin ilişkiler geliştirmek, alternatif bir teklif varsa onu değerlendirmek belki faydalıdır. Özellikle soğuk algınlıklarına karşı, böbrek rahatsızlıklarına karşı, küçük küçük kazalara karşı, yanıklara karşı belki dikkat etmeniz hafta genelinde etkili olacaktır. En önemli şey ruh sağlığınıza değer vermeniz ve kendi enerjinizi yüksek tutmanız. Dostlarınızla da aranızda gelişebilecek problemleri bu hafta genelinde çözümleyeceğinize eminim. Haftanın en önemli gökyüzü olaylarından biri 11 Aralık'ta gerçekleşecek olan Yay burcundaki yeni ay. Bu zorlayıcı etkilere rağmen aslında bu yeni ay sizin hiçbir şey yapmadan oturduğunuz yerden birçok bilgiye vakıf olmanızı sağlayacak. Derinlik arzunuz artıyor ve açıkçası bir şeyleri araştırma merakınız da dürtülebileceği için, uyarılabileceği için özellikle devam eden bir ilişkiniz varsa kıskançlık gibi duygulara girişmeden, onun yaşamını ilgilendiren konuları fazla araştırmaya girmeden bu haftaya özellikle yaratıcılık gerektiren işlere ve böyle bir durumunuz varsa psikoloğa gitmek, danışmanlardan destek almak, kişisel gelişim ve gizli bilimleri araştırmak gibi konulara zaman ayırarak daha etkili geçirebilirsiniz. Var olan iş problemlerinize rağmen alternatif bir iş görüşmesi teklifi alabilir ya da bir iş teklifi alabilirsiniz ve onu da yine ayrıca değerlendirebilirsiniz. Haftanın ikinci yarısı özellikle sizin için daha başarılı geçecek çünkü Venüs Akrep Burcu'nda ilerliyor ve Neptün'le oluşturduğu uyumlu açıyla birlikte ilişkilerinizde romantizmin, teslimiyetin, aşk ve merhametin ve bağışlamanın arttığı bir zamandasınız demek. Ancak ilk kez başlayacak ilişkilerde partnere iyi ya da kötü hemen bir tanımlama yapmak yerine onu tanımak ve onu güvenmek için zamana ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Özellikle kendinizde daha bağışlayıcı ve daha sakin bir yaklaşım elde edebileceğiniz ve göreceğiniz bir haftanın ikinci yarısı var. Demek ki hafta genelinde ani kararlar almaktan uzak duralım ve yeni ay zamanında özellikle partnerimizin hayatıyla ilgili konuları fazla karıştırmayalım. Biraz daha sakin, biraz daha anlayışlı bir hafta geçirelim sevgili Boğa. İkizler Burcu'na geldiğimizde sevgili ikizler, gökyüzünde etkin olan Mars, Uranüs ve Plüton arasındaki tek kareyle birlikte özellikle yeni başlayan ilişkiler, yani yeni başlayan flörtler, cinsellik konuları, varsa çocuklarınızla ilgili konular ve eğlence anlayışınızla ilgili konular bir takım testlerden geçiyor olacak. Bu zorlayıcı ve açıkçası insanı çok da yapmayacağı şeyleri yapmaya zorlayan bir enerji altında gemileri hemen yakıp yıkmamaya ve biraz daha zamana bırakmaya, zorlukların bile bazen insanlara çok şey öğrettiğini belki bu hafta biraz daha anlamaya ve buna inanmaya ihtiyacınız olacak. Her ne kadar zorlayıcı bir zamandan geçseniz de 11 Aralık'ta gerçekleşecek olan Yay burcundaki yeni ay ikili ilişkiler, evlilik ve ciddiyet alanınızda doğuyor.
Dolayısıyla böyle bir yeni ay zamanında ikili ilişkilerinizi telafi etme, düzeltme ve hatta ilişkilerde oldukça iyi teklifler alma, birlikte etkinliklere, organizasyonlara katılma ve geleceğe dair planlar yapma fırsatınız da olacak. Dolayısıyla panik yok. Eğer ki bağları güçlü, bağları sağlam bir ilişkiniz varsa bu yeni ayı çok daha olumlu anlamda da kullanabilirsiniz. Nitekim yeni başlayacak ilişkilerde de özellikle etkileyici ve romantik partnerlerin yaşamınıza gelmesine sebep olacak bir zamandasınız. Dolayısıyla belki biraz daha sosyalleşmek, biraz daha sosyal ortamlarda bulunmak için iyi zamanlama. Hafta genelinde aynı zamanda bu yeni ayla birlikte yakın dostlarınız, çalıştığınız avukat varsa avukat ve danışmanlarla ilgili de konular yine gündeminize gelecektir. Yakın ilişkiler alanınızda bir düzenleme yapıyorsunuz gibi düşünün. Hafta sonuna doğru geldiğimizde Venüs-Neptün üçgeni gökyüzünde etkin olacak. Sizi de günlük yaşamınızda daha estetik, daha sanatsal ortamlara davet ediyor ve özellikle ikili ilişkisi olanlar için ilişkilerde romantizmin arttığı bir süreçtir. Belki de bekarsanız iş ortamınızdan birine ilgi duymaya başlayabilirsiniz ya da böyle bir teklifle de karşılaşabilirsiniz. Genel ruh ve motivasyon durumunuzun kesinlikle daha iyiye gideceği bir haftanın ikinci yarısı bizi bekliyor sevgili ikizler. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.